Evine yirmi T L masraf yapan on bir bin T L yazılmış. Evine iki kurşun isabet edene on beş bin T L hasar görenler için üç bin, dört bin, yedi bin, en fazla on beş bin almışlar. Kardeşim bunların hepsi düzeltilir. Panik olmaya gerek yok. Yine bildirsinler. İsterse bize de yazsınlar. Takip ederiz. Mutlaka onlar telafi olacak. Güzel bahçeli, geniş evler olacak. Üst üste evler, teröristlerin rahat hareket edeceği evlerin hepsi yıkılsın. Yani teröre uygun olan evleri yıkalım. Açık bahçeli, ferah ev. Zaten sağlıklı değil oralar. Üst üste yaşanmaz yani o şekilde. Öyle ev olur mu ya? Geniş bahçeli, ferah ferah öyle. Seyrek böyle ara aralarına olsun. Terörist de yaklaşamaz oralara. O evlerin hepsi yıkılsın. Hepsine kardeşlerimize ev verelim. Evlere de para istemeyelim. Otursunlar. Ne yapıyorsa yapsınlar. Yani devletin olsun ev, onlar elli yıllığına kiralamış olsunlar. Mesela on liraya kiralasınlar. elli yıllığına. Ev devletin olsun. on yıllığına kiralamış olsun. Bahçeli, villalı, güzel, şahane ev yapalım. O oraların hepsi yıkılsın. Tarihi binaların dışında her yeri yıksınlar. Düşünmeye gerek yok. Mağdur olan kardeşlerimiz de bize yazsınlar. Ya işte bakanlığa yazsınlar, bize de yazsınlar, takip edelim. Öyle bir şey olmaz. Zarardan mutlaka dönülür. Yanlış yerden dönülür. Öyle bir şeye müsaade etmeyin.